Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber kardeşimin okuluna gideceğiz. Kardeşimin bir yaş büyüdü etkinliği var bugün. Bu etkinlikte herkes bir arkadaşına hediye alacak. Biz de şimdi üstümüzü giyindik. Biraz sonra da çıkacağız montumuzu giyip arkadaşlar. Dilerseniz şimdi Beste'nin okuluna gidelim.
Besteciğim hoş geldin bir tane.
Ayya, e, bizim televizyonda Rafadan Tayfa başlıyor, biliyor musun?
Sana vereyim sen tamam. Fatih'cim. Bundan bir tane. Fatih'cim gel. Gel bak sana vereceğim.
Almışlar.
Gülümser misin?
Beğendin mi hediyeni?
Gel. Yemek ister misin?
Bakayım. Bakın.
Hayatım gel takvimini de al. Sanki o Aa evet. Sen büyüyeceksin. Peki ben büyüyecek miyim? Evet, ben de bir yaş büyüyeceğim maalesef ki. Bizler de bir yaş büyüyeceğiz. Annem yeni yılın kutlu olsun.
Muhtemelen onlar olmayacak.
Teşekkür ederim tatlım.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.